Var mı Türkiye'ye söylemek istediğim bir şey? Bu düşbara ne abla? Bakü düşbarası. Sizlere Manat'ı da tanıtayım arkadaşlar. Bunlar e, şey mi peki? E, bu bölgede mi yetişiyor? Yani Azerbaycan şeyi mi?
Evet.
Neresi? Bakayım. Aa, çok güzel kokuyor.
İri yaprak çay.
Evet, çok güzel kokuyor. Yani şey, bu neresi, hangi köy?
Bizim, bizim kendi çayımızdır. Lankaran.
Lankaran.
Ha, çay, zafaran. Bir zafaran.
Kokusu çok güzel. Burada daha önce birkaç yerde çay içtim. Çaya benzemiyor. Özel bir çay herhalde. Mesela ne kadar kilosu, kaç manat? Bu da çok güzel. Bu, bu kok...
Safranlı çay. O değil, o değişik, değişik çay. Bunun terkibinde boya yok ama şunlarda oluyor. Şunlarda oluyor.
Ha, bunlar boyalı.
Bunlar boyasız.
Onlar boyasız. Peki ne kadar bunun? Kaç manat kilosu?
Orijinal, doğal oluyor, doğal.
Kaç manat kilosu?
yüz gram on iki manattır abi, orijinal.
yüz gramı on iki manat.
Evet. Bir kilosu yüz yirmi manat.
Anladım. Anladım. Sanırım e, okuduğum kadarıyla herkes safran almaya geliyor buraya.
Evet, safranlarımız şunlar.
Safranlar.
Doğalı da var, İran'da var.
Ha, anladım. Azerbaycan safranı da var, İran safranı da var. Bu mesela hangi safran, nerenin safranı?
Bizim kendi safranımız.
Kendi safranımız. Bunun ne kadar?
Şu İran oluyor.
İran safranı zaten onun kokusu bile yok. Bunun kokusu daha güzel.
Değişik değişik.
Evet, evet, hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun. İran safranı ne kadar? Azerbaycan safranı ne kadar?
Bu on beş manattır bir gramı, bunun bir gramı beş manattır.
<laughs> Belli zaten, kalite her zaman pahalı oluyor.
Evet, öyle.
Hayırlı işlerin olsun, bereketli olsun güzel kardeşim.
Sağ olun. Kokulu çay isteseniz gelirseniz indirim yaparım size.
Tamam, teşekkür ederim.
Pis pis.
Ee, burayı da hemen paylaşalım adını da.
Salam aleyküm abi.
Mahsullar.
Vallahi hem indirim getiriyor. Elə tapşırdı mənə getirir.
Selamlar arkadaşlar. Azerbaycan Bakü'den selamlar herkese.
Ama sadece
Şu an Yeşil Pazar'dayım. Ee, Yeşil Pazar'ı geziyorum. Ee, çok sıcakkanlılar. Ee, yani hiç kendimi <laughs> Azerbaycan, yani farklı bir ülkedeymiş gibi hissetmiyorum her şeyden önce. Onu söylemek istiyorum size. Etrafı göstereyim size. Ee, gerçekten hiçbir araştırma yapmadan geldim e, Azerbaycan'a. Dedim ki çünkü Azerbaycan bizimdir. E, mutlaka her soruma cevap verirler, beni bir şekilde yönlendirirler. Sağ olsunlar. E, herkes çok sıcakkanlı. Türkiye'den geldiğimi söyleyince çok sıcakkanlılar ve gayet güzel gidiyor. E, bugün ikinci günümdeyim. Dün geldim. Şu an on dört Haziran bugün. E, dün Pegasus Hava Yolları ile geldim arkadaşlar. Kaç liraya aldım biletimi onu da söyleyeyim size. Normalde bilet iki bin yedi yüz liraydı ama e, bu Pegasus Hava Yolları'nın yeni bir olayı var. Yani e, sadece işte o iki bin yedi yüz liraya üç kiloyla binebiliyorsunuz. E, benim valizim olduğu için Ee, eklemeler yaptığım için dört bin beş yüz liraya e, denk geldi benim biletim. E, biletimi de ne zaman aldım? Biletimi de bir yirmi gün önce aldım. Yani on dört Haziran'dan yirmi gün önce aldım. Mayıs'ın sonları gibi aldım. E, bir süre Azerbaycan'dayım. Beraber Azerbaycan'ı gezeceğiz. Dediğim gibi şu anda Yeşil Pazar'dayım. Azerbaycan Bakü'de. Ve çok kaliteli, çok güzel ürünleri var. Kocaman kocaman erikler. Ben yani en son gelirken Türkiye'de bu kadar güzelini görmemiştim açıkçası. Ee, kocaman kocaman kirazlar var. Yani hep bizim alışık olduğumuz e, meyveler ve sebzeler zaten. E, birkaç farklı var benim görmediğim. E, onları da sorarak öğreneceğiz. İşte şeftaliler, kayısılar. Verimli topraklar buralar arkadaşlar. Gayet verimli topraklar. Hemen bir sokağa girelim bakalım. Sanırım kişnişler, maydanozlar. Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun. Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun.
Ha, ha, sağ ol, sağ ol.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi. Hardan geldi?
İstanbul, Türkiye.
İstanbul'dan.
Evet, Türkiye'den geldim. Ee, video çekiyorum, izin verirseniz. Gayet güzel, hep tanıdığımız, alışkın olduğumuz, bizim de gördüğümüz, bildiğimiz sebzeler.
Birinci dəfədir, birinci dəfədir burada.
Nasıl?
Birinci dəfə Bakıda.
Aha. İlk kez geliyorum, ilk kez geliyorum. Evet, daha önce hiç gelmemiştim. İlk kez geliyorum. Çok memnun kaldım, çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim size, ya hiç farklı bir ülkedeymiş gibi hissetmiyorum. Gerçekten hiç farklı bir ülkedeymiş gibi hissetmiyorum. Hiç araştırmadan geldim. Dedim zaten yani Azerbaycan bizimdir. <laughs> Aynı dili, aynen aynı dili konuşuyoruz. Hiç normalde başka ülkelere giderken araştırma yaparım. Buraya hiç araştırma yapmadım. Dedim yani mutlaka mutlaka e, soruma cevap alırım diye düşündüm. Mutlaka kardeşiz. Bereketli olsun işleriniz, hayırlı işleriniz olsun. Artsın eksilmesin.
Erdoğan deyib, iki millət bir dövlət.
Tabii ki iki millet, <laughs> iki de iki, iki tek dil iki devlet. <laughs> Biriz biriz, her şeyimiz bir. Bereketli olsun işleriniz, artsın eksilmesin. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hangi tezgahın başına gitsem, merhaba desem çok sıcak karşılanıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Evet, gezmeye devam edelim. Bunlar turşular sanırım. Evet, turşular, sirkeler. Böyle renkli yerleri seviyorum. Bu arada yurt dışından gelen e, bayağı bir <laughs> sebze, meyve de var. E, hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun.
Yani mesela rambutan gördüm, e, Asya'nın meyvesi. Çok ben İstanbul'da, Türkiye'de hiçbir yerde rambutan görmemiştim ama burada rambutan gördüm. Şu an yaprak sezonu sanırım her yerde. E, burada basılmış yapraklar var, taze yapraklar var. Ablam ceviz kırıyor. Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun.
Pecgla şişe.
Evet. Hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun. Nasılsınız? Türkiye'den geliyorum. Artsın eksilmesin, evet. İstanbul'dan geliyorum. İlk defa geliyorum Azerbaycan'a. Çok mutlu oldum. Çok İlk defa geldim, evet.
İlk defa geldim.
Ee, ama bundan sonra sık sık geleceğim. Çok sıcak karşıladınız. Çok güzel.
Bunu da apar da Türkiye'ye.
Ha, götüreyim mi?
Bunu da apar Türkiye'ye.
<laughs> Tamam. Gittin mi Türkiye'ye daha önce?
Benim ablam Burs, Bursa'da yaşıyor.
O ev olmuyor, hiç olmuyor.
Bursa'da yaşıyor.
Bursa'da.
Benim de babam Yalova'da yaşıyor.
Ha, kırk yıl yaşıyor.
Yalova'yı biliyorsun. kırk, kırk beş dakika Yalova Bursa arası.
Ha, orada yaşıyor bak.
Hı, ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. on iki sene İzmir'de yaşadım.
Ya merhaba, or, İstanbul'dan oradan neçə kilometre olar Bursa'ya?
Şimdi Bursa İstanbul'a yakın, çok yakın. Bir, bir buçuk, iki saat.
İki saat ha.
İki saat en fazla, hatta
Ben buradan Lankaran'a gittim.
iki saat en fazla İstanbul.
Bunu, bunu yapar da bunu yapar.
Onu da götürelim. Tamam, gelsin hemen götürelim. <laughs> Gel, bana ihtiyacı yok, kendisi gider ya. <laughs>
İş var orada işleyen.
Ya ben işte benim yaşım yoktur.
Ha. Ha, burası burası senin mi?
Ha.
Bereketli olsun, artsın eksilmesin.
Ya Allah sen can sağ.
Hayırlı işleriniz olsun.
Yaxşı olar. Türkiye kardeşimiz.
Kardeşimiz tabii ki aynıyız, biriz.
Türkiye aynı biri tabii.
Aparmadım bunu.
<laughs> Daha bir hafta daha buradayım, dönüşte götüreyim.
Ya.
Bir hafta dönüşte alayım götüreyim bir hafta sonra, olur mu? <laughs> Adın, adın ne abi?
Ben de gelen aşağı. Türkiye buradan da gittim.
Adın ne abi?
Muhammed Ali'dir.
Ali'dir. Benim de adım Özgür'dür. İkinci adım da Ahmet'tir. Memnun oldum Ali abi. Bereketli olsun.
Ya olmamış ya Türkiye'de bir de ben gezmek istiyorum.
Hadi git.
Bütün Rusya'yı gezmişim.
Bütün Rusya'yı gezdin ama Türkiye'ye gelmedin.
Türkiye'ye gelebilmiyorum ben.
E, ben de e, ben de kırk yedi yaşındayım.
İstiyorum gelem gezim.
İlk defa geldim buraya.
Ha, yok ben gezmemişim burayı.
Yani gezersin inşallah canım, gezersin gezersin.
Görmemişim.
Niye ki?
Bacım kırk yıl burada yaşıyor.
kırk yılda hiç bacını kırk yıldır görmüyor musun?
Yok.
O, o geliyordur ziyarete.
O hiç gelmiyor.
O da gelmiyor.
Yok.
Allah kavuştursun. En kısa zamanda kavuşun.
Bir defa gelip ben de görmemişim. Rusya'da olmuşum. Ben görmedim.
En kısa zamanda kavuşun inşallah birbirinize.
Bu işte hoşkadan verdi.
İnşallah gelirim.
<laughs>
Ya özüm yolun bilirim değil mi?
Kaç diye dili kaçta?
Bilirim. Gelirim buraya. Bir defa Türkiye'ye gelirim ha.
Hadi hayırlı işler. Bekleriz, her zaman bekleriz.
İran'ın bütün torpakları gelmişim. Saudi Arabistan'ı
Rusya, İran her yeri gezdin ama Türkiye'ye gelmedin ha.
İran'da olmuşum.
Türkiye'den korkur.
Niye korkacak? Ne olacak Türkiye'de?
Ya Türkiye, Türkiye yok.
Kucaklarlar Türkiye'de en fazla. Niye korksun Türkiye'den?
Türkiye'de korkmalar.
Kısmet olmamıştır, nasip olmamıştır. Elbet bir gün nasip olur.
Kışlar o.
Onun vaxtında Türkiye'ye yol yok idi abi.
Kerbala barbara git.
<laughs>
O vaxtda Türkiye'ye yol yok idi.
Hayırlı işleriniz olsun. Ya Şimdi İstanbul'da ben bu kadar ben bu kadar büyüğünü görmedim eriğin.
Ya haşlatda Türkiyə yol.
Maşallah çok bereketli topraklar. Nerenin eriği?
Bura yeri də hamısı Azəridir abi.
Yani neresinin Azerbaycan'ın?
Azərbaycanın abi Göyçay var, Qəbələ var, Quba var, Xaçmaz var, demək olar bütün bölgələrindən.
Köyçay, Kebele, Kuba, o bölgelerinden. Ne güzel. Kaç manat bir kilo erik?
Naxçıvan var.
Burada kaç manata sat?
Kilosu abi on manata var, on beş manata var.
Ha, on, ha, kalitesine göre değişiyor. on manata var, on beş manata var.
on beş manata var. Ha, məsələn, beləsi var on manat, onun xırdası var beş manat.
Hı hı. beş manat. E tabii hepsi kalite kalite değişiyor.
Hə, keyfiyyətinə görə dəyişir.
Değişiyor. Hayırlı işleriniz olsun.
Çox sağ ol abi, təşəkkür edirəm.
Bereketli olsun. Dostlar gördüğünüz gibi çok sıcakkanlı insanlar. Yani çok güzel karşılanıyorum ve çok mutlu oluyorum bu durumda. Hayırlı işleriniz olsun. Bereketli olsun.
Hayırlı işler abi. Buyurun abi.
Gezeyim bakayım.
Gez bak.
Bunlar el dokuması mıdır? Değil herhalde.
Bunlar değil abi.
Bunlar değil, evet. Gezeyim göstereyim. Hediyelik eşyalar geldiğiniz zaman birkaç tane hediyelik eşya bölümü de var. Orada kasap bölümü de var, balık bölümü de var. Özellikle baharat ve meyve üzerine kurulmuş bir yer. Mutlaka ziyaret edin. Gelin görün arkadaşlar. Yani hediyelik eşyalarınızı da buradan alabilirsiniz. Yani birçok işinizi buradan halledip e, ülkeye dönebilirsiniz diye düşünüyorum.
Abi halıya merakın varsa orada da halılar var. İstersen seçebilirsin.
Hmm, orada or, onlar el dokuması gibi sanki.
Orada bir tane büyük var, onu göreceksiniz.
Aha.
Zaten bakınca bileceksiniz el dokuması.
Ya ben daha çok göstermek için yani Türkiye'den geleceklere, baş, ne bileyim Almanya'dan gelen Türklere, Türkiye'den gelen Türklere.
Eyvallah abi, yani seçebilirsin. Orada var. Halıya merakın da var.
Aha, tamam bakarım, bakarım. Ha, tabii tabii bakarım. Yani hemen bakayım kardeşim, hemen geleyim güzel kardeşim. Bu çayımız mı?
Evet.
Oo, çok güzel kokuyor. Ne çayı peki?
Bunları içsen cennetlik oluyor.
İçen cennetlik oluyor. Oo. <laughs> Kaç manat kilosu?
Her fiyata var.
Hep her fiyat kaç manattan başlıyor?
yüz gramı beş manattan on beş manata kadar.
beş manattan on beş manata kadar. Peki bunların hepsi Azerbaycan çayı mı?
Hayır, olan da var, olmayan da var.
Değil. A- Azerbaycan çayı Azerbaycan'ın hangi bölgede yetişiyor? yetişiyor?
Lenkeran bir de Astara.
Lenkeran'la Astaran'da.
Evet.
Çok güzel kokulu.
Çay China'dan geliyor.
Hmm.
Sinirli insanlar için.
<laughs> Sakinleşmeleri için.
Evet.
<laughs> Aa, bu da çok güzelmiş. Karışık genelde. İçinde birçok aroma var.
Bergamotlu.
Bergamotlu çay.
Ama içine koyulmuş.
Hı hı.
Natural.
Ha, anladım. Natural çay. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Adın ne güzel kardeşim?
Kamran.
Ya, Kamran.
Evet.
Benim de Özgür, memnun oldum. Bereketli olsun, işin gücün rast gitsin.
Sağ ol. Tam ballıyla özbeöz.
Bu bal ne, hangi bölgede yetişiyor?
Bizim e, birçok köylerimizde bal var ama orasını daha iyi bilmem.
Hı hı.
E, oranı işleten evet daha
Ha, orayı balcı bilir. Tamam. O, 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 onunla da şu an yok gibi. Orada burada olduğu zaman konuşurum. Hayırlı işlerin olsun. Aleykümselam. Hoş bulduk. Bereketli olsun. İşiniz gücünüz rast gitsin güzel kardeşim.
Sağ olun, çox sağ olun. Bizim burada oturup çay içməyə, kahve içməyə də yerimiz var.
Aa ne güzel. Bak gördüğüm iyi oldu.
Çay, iç, ay, çay içdin mi?
Yok, karnım aç şu anda. Çıkayım bir şeyler yiyeyim, dönüşte gelir içerim çayımı. Ee, ben çok çay içtim şu an. Dün geldim. Dün çok çay içtim.
Bizdə çayda çay yox ha, nə qədər istiyorsan içebilirsin.
<laughs> Eyvallah, bereketli olsun. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Sağ olun, çox sağ olun.
Bak burada çay da ikram ediyorlar, kahve de ikram ediyorlar. Bakayım tadına bir parça. Bu inek sütünden mi, koyun sütünden mi?
O qoyun, bu inək.
O koyun sütünden, bu inek sütünden. Koyun sütünün kilosu kaç manat, inek sütünün kilosu kaç manat amca?
on manat, on üç manat.
on üç manat, on manat.
Hə.
Elinize kolunuza sağlık, bereketli olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Şu an peynir reyonundayım arkadaşlar. Yani bu, hayırlı işleriniz olsun, bereketli olsun, artsın eksilmesin. Çeşit çeşit köy peynirlerimiz, köy peynirleri, lor peyniri, süzme yoğurtlar, tulum peynirleri. Hepsi çok güzel gözüküyor ve hepsi çok doğal gözüküyor, yoğurtlar. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. İsmin ne güzel abi?
Yusuf.
Yusuf, Özgür benim de. Memnun oldum abi.
Çox sağ ol.
Bakülü müsün? Neresinden sen Azerbaycan'ın?
Azərbaycan Bakıdan.
Bakü'densin.
Hı hı.
Ne güzel. Bereketli olsun. Burada taşımacılık mı yapıyorsun?
Bəli.
Ne güzel abi. Bereketli olsun. İşin gücün rast gitsin abi. Art, artsın eksilmesin. Var mı Türkiye'ye söylemek istediğim bir şey?
Var Türkiye. Türkiye bizim abimiz.
Çok teşekkürler. Çok...
İki devlet bir millet.
Bir millet. Kardeşiz biz. Sağ olun.
Kardeş kardeş.
Teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol. Sağ ol abi.
Sen de sağ ol abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani her merhaba dediğim, her selam verdiğim çok sıcak karşılıyor. Mutlaka gelin. Kardeş topraklarımızı görün diyorum ben. Yani e, ben baş, dünyanın başka bir yerinde bu kadar mutlu olacağımı düşünmüyorum. Devam edelim.
Bu Yeşil Pazar e, üç kısımdan oluşuyor arkadaşlar. E, yani bir kısım böyle gelip turistlerin ve yerel halkın ziyaret ettiği kısım. E, bir kısım da toptan olan kısım. Yani hal gibi düşünün. Türkiye'deki haller gibi düşünün. E, toptan olan kısmı da var. Orası daha büyük. Orada tabii ki her şey çuvallarla ve kasalarla satın alınabiliyor. Ee, burada yerel halkın sattığı tezgahlar da var. Yani ablalarımızın, abilerimizin böyle bizim köylü pazarı dediğimiz küçük küçük tezgahlar da var. İşte mesela bir ablam burada yani mısır satıyor, taze yaprak satıyor, yine böyle basılmış yaprak satıyor. Gelen bayağı bir yabancılar var, turistler var. Bakın domates mesela e, şamkir demiş. Bu şamkirin ne olduğunu bilmiyorum ama e, yöresidir diye düşünüyorum büyük bir ihtimal. O da Salyan demiş. Yani o da Salyan yöresindendir diye düşünüyorum. Ee, bilenler altına yazsın. Çünkü tezgahın başında şu an kimse yok, soramadım da. Mutlaka izleyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz olacaktır. Yorum olarak yazsınlar arkadaşlar. Bu düşbara ne abla? Bakın düşbarası.
Düşbara mantı gibi çok küçük ama suyun içinde e, farklı.
Hı hı. Hmm. Tamam, bir tane on, bir tane ondan alayım.
Hı hı.
Ee, bir de dolma var mı sizde?
Bəli, bəli, var.
Bir de dolma istiyorum.
Dolma, e, sarma da var, yaprak sarması da var.
Yani sar, yaprak yaprak istiyorum. Evet, ben yaprak severim. Yaprak istiyorum ablacığım. Aha.
E, şey, salatalık, domates ya çoban salatı.
İkisi yeter bana ablacığım ya. Çok doyurmayayım karnımı. Birçok yerde birçok birçok lezzet tadayım istiyorum. Hemen Yeşil Pazar'ın karşısında Düşpara Milli Matbaa Aile bir Restoran diye bir yerdeyim arkadaşlar. Fiyatlar da bunlar. İki tane güzel ablamız işletiyor. İlk Bakü lezzeti olacak benim için. Bakalım nasılmış. Çünkü birçok lezzeti denemek istiyorum. İlk buraya gördüm. İlk defa daha Bakü'de yemek yiyeceğim. Yani döner yemiştim daha önce. Döneri de tabii ki farklıdır da onun dışında ilk defa yemek yiyeceğim Bakü'de. O yüzden ilk burayı görmek istedim, denedim.
Qazan yeməkləri yaxşı.
Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abla çay ikram etti sağ olsun beklerken. Genelde aromatik oluyor Bakü'nün çayları arkadaşlar. Yani daha kokulu çay oluyor. Daha önce birkaç yerde çay içtim ama gayet güzel, bana hitap ediyor.
Çok güzel kokuyor. Evet, düş param geldi arkadaşlar. Bakü düş parası. O zaman bana afiyet olsun. Dolma da geldi arkadaşlar. Yanında yoğurtla birlikte servis ediyorlar. Sizlere manatı da tanıtayım arkadaşlar. Bu gördüğünüz yirmi manat. Bir manat yirmi üç lira şu anda. on manat arkadaşlar. bir manat. elli manat. Gepik diyorlar küçüğüne. elli gepik. yirmi gepik. Ve on gepik arkadaşlar. Abla buradan alır mısın? Müsait olduğunda. Elinize sağlık. Valla tabağı da yiyecektim. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol ablacığım.
Çay yap. Nasıl istiyorsunuz içmeye?
Yok, teşekkür ederim abla. Gideyim gezeyim biraz daha. Daha çok gezi yeri gezeceğim. Çok sağ ol. Sen de sağ ol ablacığım. Hayırlı işleriniz olsun. Bereketli olsun tekrardan.
Bunu verlər.
Kolay gelsin ablam. Eline sağlık. Hemen Yeşil Pazar'ın karşısında arkadaşlar. Bakın. Ee, şeyi de göstereyim size. Restoranın adı da burası. Gelirseniz bence uğrayın. Çok lezzetliydi yemekler. Bu videoda buraya kadar olsun. Diğer Bakü videolarımıza ve Azerbaycan videolarımıza görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.